Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beko derin dondurucu kapak yönü değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte beko derin dondurucu kapağını öncelikle sökmeniz gerekiyor. Tam tersi olacak şekilde vidalama yapmalısınız. Yani kapak yönünü değiştirmek istiyorsanız burada yapılacak şey aslında beko derin dondurucunun ilk başta kapağını sökmek olacaktır. Bunu yönünü değiştirecekseniz, yani yönü tam tersi baksın istiyorsanız ona göre de vidalama yapmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi beko derin dondurucunun kapağını bu şekilde değiştirebilirsiniz. En azından yönü farklı olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte beko derin dondurucu kapak yönü değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.